Evet. Kapak olmadı arkadaşlar. Bu sefer Bandicam'den değil arkadaşlar, şeyden çekiyorum. Herkese selam. Bugün bir şeyimi ortaya koyarak kilo alacağım. Şu tipi görüyorsunuz mu? Tip tip. Şu kola bak, kola. Kürdan kol. Odun ya. Bildiğin G T A San Andreas'taki C J, bir de bizim sınıftaki Mehmet Gazi ve Yağız Efe'den bir farkım yok lan. Allah Allah. Resmen diyor mu onlar benden kilolu olmaya başladı gibi gibi. Gibi be. Konuşamam. Öncelikle ee, yanımda bir tramolo mu olala mı bir şey var. Lupo var. İçecek olarak Ice Tea, Fuse Tea bu var işte. Anladınız. Ben bunu biraz kendi iyiliğim için yapıyorum. Bir de bir de böyle biraz güçleneyim diye. Neden? Çünkü ben çok zayıfım. Yani bir börek bitirsem bile kilo alamıyorum. Ama sağlıksız bir şey yediğin gibi her insan sağlıksız bir şey yediğinde kilo alıyor zaten. Ben de tabii hayvan gibi yiyeceğim böyle. Tabii öyle tombul olmayacağım. Yani tombul olmam. O, ona inan, inanmıyorum. Ben yüz lokma bir şey alsam yanıma yine yiyemem. İşte yesem bile bitirsem bile hala aynı. Çöp. Çöp çocuğu görürsünüz yanınızda. Açamıyorum. Bu Ice Tea, Fuse de olabilir. Bunu arkadaşlar birazcık az içeyim ki videonun sonlarına teklemeye kalsın. Teklemeyi deneyeceğim. Fazla içersem teklemenin anlamı olmaz zaten. Bebek bile tekler mesela. Ben hayvan gibi bitiriyorum da hep. Ama artık hayvan gibi bitiremez oldum. Mesela şu an ben konuşuyorum ya. Şu an konuştum. Bak tam şu an bir çayı bitiriyordum. Eskiden olsa. Ama şimdi olsa bir çayı iki dakikaya bitiriyorum. Mesela yüz yirmi sekiz saniye. Yani yine hızlı ancak tek sıkıntı şu. Eski hızıma sahip değilim artık. Emekli gibi bir şey olmuş. Bu arada arkadaşlar bunun tadını çok seviyorum. Ama en nefret ettiğim şey yani çikolatalarda böyle plastik plastik ne lan? Poşet gibi bir şey oluyor ya açarken böyle. Bu işte Yani bu o kağıtlardan değil, o kağıtlardan değil. Bu birazcık daha ölmek isteyen, ağlamak isteyen şeylerden. Allah'ına kavuşmak isteyen, yumruklanmak isteyenlerden. Yani açması zor arkadaşlar. Dalga geçmeden söyle. Al, yırttım. Yırtayım ya. Ve arkadaşlar ben şunları yırtayım. Şunun tam şu, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şunun tam şuralarının, tam şu derinliklerinde Lupo bak belli şu çıktı. Bu çıktı. Dolandırıyorlar bizi. Biz kağıt yiyoruz ha. Sinek geldi. Bu arada arkadaşlar canı çekenler varsa A yüz bir ve BİM'de bulabilirsiniz bunları. Öyle tutup da şokta mokta bulur musunuz pek bilmem de. Olur işte. Bu arada arkadaşlar tatil başlamadan bitti. Gelen giden adam bana diyor ki, muhtemelen sadece bana diyorlar. Size dedikleri yok herhalde. Tatil bitiyor diyor. Milli Eğitim Bakanlığı üç ay tatil iki ay yapmış diyorlar. İşte ben buna pek inanmadım da bir an inanmaya başlıyorum. Bak tatil başlamadan bitti. Daha denize gideceğiz oğlum, bir dur lan bir dur. Tatil, Milli Eğitim Bakanlığı. Dur izin ver de biraz denize gidelim. Bir ay iki ay daha tatil ver. Milli Eğitim Bakanlığı'na ceza. dört ay boyu okul tatili. Ee, ama hızlı yersem daha daha kilo alabilirim ya. Amacım da bu zaten. Hmm, lan challenge koymayı unuttuk. Bunu yemezsem şunu kafama on kez vurabildiğim kadar sert vuracağım. Muhtemelen bu videodan sonra akıl hastanesine gideceğim. Kafama vurduğum için. <laughs> Canım acıya acıya bir de bu çocuk ne yapıyor deli gibi diyecekler. Gerçi şuradan beni nasıl görsünler Allah aşkına. Gerçi görmüyorsunuz ki. Neyse bir gün Google Maps'ten size gösteririm. Zaten Google Maps'ten benim evimin önlerinin fotoğrafını gördünüz. İzlemeyenler varsa sağa sola falan kart koyamam. Unuttum video adını. Japonya'da bir gün videom var ya. Japonya'da, Japonya'da bir gün part iki videosu ama Google Maps Google Maps Japonya'da bir gün part iki videosunda e, videonun son kısımlarına doğru bir tane Türk Türk sokağı çıkıyor. O Türk sokağı zaten bizim. Nasıl bir kelime? Türk sokağı.
Wow. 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 Yutması zordu. Ve bayağı büyük almışım. Bazı kelimeler bazı kelimeler söylediğimde ağzım gıdıklanıyor. Cidden ağzım gıdıklanmaya başladı. Ağzım gıdıklanıyor. Gıdık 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 gıdıklanıyor, lanıyor. Aynen bildiğiniz gibi gıdıklanma diye bir şey var. Korkumdan televizyon açacağım. Hangi kanalı açtığımı tahmin ettiniz zaten. <laughs> Şimdi, şimdi arkadaşlar bunu yiyemeyeceğim gibi duruyor. Ama kafama vurmak istemiyorum. Tamam, birinci, ikinci acımaz da. Sekizinci, onuncu çok acıyacak. O yüzden arkadaşlar bunu yiyip bitireceğim. Hem ziyan olmaz. Sevaba gireriz belki, kim bilir. Türkiye'de İslamcılık azalmaya başladı. Ha tamam, Hristiyan olanı anladım da ateist niye oluyorsunuz abi? Mesela arkadaşlar Hristiyan olup da Allah'a inanan var. Ama ateist olan daha çok abi. Hristiyan olana bir şey demiyorum. On, Allah'a inanıyorlar ama ateist de Allah'a inanmak diye bir şey yok. Budizm'de Allah'a tapıyorlar abi. Yani Allah'a inanan çok azdır bence. Bence hiç yoktur da Budizm'de. Arkadaşlar benim birazcık karnım ağrıdı. O yüzden kafamı on kere vuracağım maalesef. Yani bunu boş bırakıyorum. Evet, muhtemelen bu videoyu izleyenler bunu yapmamı çok istiyordu. Bunu yapmamı çok istiyordunuz değil mi? Acı çekmemi çok mu istiyordunuz? Allah'ım, sırf video için, sırf birazcık emek karşılığı almak için yaptığım şeye bak. Beşinciyi pek vuramadım, o yüzden on bir kez. Yani bir kez daha vuracağım. Arkadaşlar yedi, sekiz, dokuz ve on pek acımadı. Ya bir daha böyle challenge yapmayacağım. Can, ac can acıma haricinde her şey yapacağım. Terörizm ve din, dinizm dışında. Dinizm ne oğlum? Din ve teröristlik, bir de can acımak, bir de sapıklık dışında tüm challenge'ları bekleyin. Lan! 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 Oğlum inşallah sinek sıvının içine girmemiştir ha. Bunu tekleyemeyebilirim arkadaşlar. Sinek konmuş olabilir. Bismillah deyip içeceğim oğlum. Elim berbat oldu. Mouse ölmez inşallah. İnşallah.
Bak şundan nefret ediyorum ha. Et, kebap veya bunun gibi şeyler yediğimde sinek gelmesi benim en nefret ettiğim şey. Özellikle gözüne konuyor lan, göz, gözümden ne istiyorsun? Oğlum ağlayacağım herhalde lan. Sesim gitti. Ağladığımda sesim hep böyle oluyor da bazen. Konuşamıyorum. Hasta mı oldum lan ben? Video çekelim dedik, iyilik yapak dedik. Az kalsın geğiriyordum. Pardon. Tekleyeceğim. Tekleyebilirim. Geğirmedim. Geğirmeyi beklerdim. Midem üşüdü. Oğlum o Fuse'yi teklemeyecektim. Fuse misin, Ice misin? Didi işte. Lipton. üç dakika dört dakika daha sizlerle sohbet edebiliriz aslında. Arkadaşlar bu aralar e, muhtemelen bazı yani bazı konularda size yalan söylediğimi düşünebilirsiniz. Bu videoda kalan üç dakika dört dakikamızı, yani iki dakika bir dakikamızı onunla harcayacağım. Şimdi arkadaşlar yüz abonede konuşuruz, olur mu? Yaş dışında her şey. Şimdi arkadaşlar ben bir videoda Türkmenistan'a edit yapmışım. Bir videomda Türklere edit yapmışım. Bir videoda İsraillilere edit yapmışım. Bir videoda Filistin, bir videoda Arabistan, bir videoda İran. En önemlisi olan İsrail. Video süresi yetmeyecek arkadaşlar. O yüzden başka videoya hepsini söylerim. Filistin editi Müslümanlar diye, İsrail editi daha Filistin-İsrail savaşında sivil ve mekanlara zarar verilmiyordu. Az sadece asker savaşı ve böyle silahlı adamlar öldürülüyordu. Sonra çocuklar katledilince tabii birçoğu ülke editlerini sildim. Sen şu ülkede misin? Sen Azeri misin? Sen İsrailli misin? Amerikan mısın? Arap mısın dediler. Oğlum ben o ülkeleri sevdiğim için yapıyorum. Normalde Arap değilim. Amerikan da değilim. Yani Hristiyan da değilim. Müslümanım oğlum ben. Türk'üm lan, Türk Türk. Azerbaycan'ı sevme sebebim de yani mesela Azerbaycan'da yarı Azerbaycan konuşamadım. Yarı Azerba yarı Azerbaycanlıyım diyebilirim. Evet. Ee, başka videoya konuşalım arkadaşlar. Çünkü bu videoya pek yetmeyecek gibi. Evet, bu videoda pek sohbet edemedik.